Eh merhabalar, final geldi. Bu aralar final yapıyorum. Sandalye çiz çizmiyorum biliyorsunuz beni. Bakın şimdi. Böyle. Ha ha. Bakın. Düzenli yapın, tamam mı? Düzene emek verin. Şöyle. Okey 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 anladım. Havaya kalkık. Aşağıya aynen havaya. Şu şey oldu. Şunu Springtrap çizemeyeceğim. Onda delikler var çünkü. Ben o kadar usta değilim. Ama çizerim. Dit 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 dit. Artık bu seriden göremeyeceksiniz. Son seride üzülebilirsiniz. Bari tam çizeyim. Böyle yarım yamalak çizmeyeyim bari. Hadi Chica Foxy çizerken öyleydi de. Bu Plushtrap yani. Herkes unuttuğu için bu karakteri. Şöyle zor yöntem çizeceğim. Çünkü çizeceğim son karakteri olduğu için böyle çizeceğim. Ay şura küçük oldu. İlk defa böyle silme ile yapıyorum. Normalde geri al tuşuyla yapıyordum. Ay. Çok güzel video buldum Brace'ın. Discord'uma attım linkini. Acayip güzel bir videosu var. Oha ne ara? Bak. Aha. Biraz şöyle. Tamam. Ne? Ana. Ana. Okey, ezberledim. Görseller telif hakkına sahip olduğu için göstermeyeceğim. Farkı siz bilmiyorsunuz. Oha lan, aynısı. Bu değildi. Biraz daha da. Heh, şu. Tamam yap. Bu. Bu da şey olsun. Heh. Çok zordu lan. Heh, böyle. Öyle tanınmıyor yüz. Yüz tanınmıyor. Böyle miydi? Şey varmış. Bunu çoğu şey fark etmez ama ben fark ederim.
Plushtrap'ın bir oyunu vardı böyle ışık mışık açıyordun, öyle bir şeydi. Ben onu oynuyordum bir ara ama Roblox'tan baya güzel. Turardım. Aa, biz ne unuttuk biliyor musunuz? Şöyle ayakları var ya ama boş verelim. Şimdi çizdik mi çizdik. Biraz değişiklik ekledim. Şu an kötü. Dur. Aa. Dişleri beyazmış. Hayırlı olsun, dişini fırçalıyormuşsun. Ben der gece yatmadan dişimi fırçalarım. Ve kedimin boklarını temizlerim. Dın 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 dın. Arkadan ses geliyorsa kedimindir. Size gelmez. Ama bana çok rahat geliyor. Şimdi göz çizdik mi? Hayır. Ay. Ya aman. Üşengeç de olmayayım ya. Hep üşengeç, üşengeç. Nereye kadar? Bak. Biraz şöyle şey yaptım. Çünkü öyle bir gözü vardı. Yaza. Mor gözleri varmış. Ne biçim göz? Özel renk daha. Bu Springtrap'ı ezer geçer. Hakikaten ha. Güce bak. Ve eller kaldı. Direkt şöyle, şöyle. Bunda şey varmış. Hiç kimse fark etmez. Ama Tay bunu çok iyi hatırlar. iki, üç, dört. Anam. Burada bacakları da böyle. Niye böyle? Neyse şimdi tek bir şey kaldı. Videoyu bitiriyorum. Dın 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 dın. Şöyle. Siyah değil.
Evet, çok güzel çizdim. Sanki ter gözüküyor oradan. Görseller telif hakkına sahip olacağı için şey yapıyorum. Böyle yarım ay. Böyle ay ya hayır kaydetme. Video at çekiyorum alt tarafı. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben videoyu bitireceğim şimdi. Siz isterseniz çıkabilirsiniz. Burada bitti zaten. Bir de son halini göstereceğim. Son haline de bakabilirsiniz. İsterseniz bu tarafları geçin. Tamam abicim. Ve gösteriyorum. Dın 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 dın. Bu plushtrap karıştırmayın diye. Ay. Plushtrap asla Springtrap değil. Springtrap'ta kırmızı şeyler de var. Ben Springtrap'a çevirmeyeceğim. Plushtrap büyümüş hali. Ne yapalım? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bye bye.